Evet gençler, selamun aleyküm tekrardan. Buralardayız. Sahalara döndük. Adana'dayız. Yine kutsal topraklarımızdayız. Videolara burada devam edeceğiz.
Çekiyor mu kamera?
Çekiyor abi, kayıtta. Nasılsın abim?
Sen nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın.
Geçen gün bir tanesi şeyde gördüm. 60 polisi diyor, eyvallah abi.
<laughs> Eyvallah abi, afiyet olsun.
Hele diyor, abi diyor ne yaptım, suçum ne? Sen diyor kaçacaksın diyor, kaçsan diyor senin kafana sıkardım. Motorcuya ya zavallı.
Ha, gördüm o videoyu diyorsun değil mi? Aynen abi, yazık günah yani. Kurye bir de kurye çalışıyor. <laughs> Eyvallah abi. Abimin bahsettiği olay kurye kardeşimizle polis arasındaki diyalog. Kafana sıkardım falan diyordu. Onu anlatıyor abim.
Dolmuş olmasaydı geçerdi.
He?
Dolmuş olmasaydı geçerdi.
<laughs> Kolay gelsin. Şöyle motoru selamını almayacağım mı?
Eyvallah sağ olasın.
<laughs> Afiyet olsun. Nasıl işler?
İdare ediyor valla ya. Böyle sana çalışıyor.
Fiyu nerenin ya? Burger.
Sence hangi?
Kawasaki. <laughs> Merhaba dayı. Nasılsın? Nasıl gidiyor? İşler nasıl dayı, işler? Tadı yok mu? <laughs> Harika.
İyi olan şeye kötü mü diyor?
<laughs> Doğrudur dayı. Benzin falan kurtarıyor mu?
Son zam geldi ya.
Zamlardan sonra biraz rahatlattı ha.
Yarın mazot 30 liraya çıkarsa
Yine kötü. <laughs> Çıkmazsa şimdilik iyi.
bir ay iki ay böyle gitse iyi.
Anlamadım.
Bir iki ay böyle gitse iyi.
İnşallah. Kolay gelsin dayı. Camını kapatmaya iyiydi. Selam verecektim. <laughs> Belki bir çikolata verecektim. Bizi gören camını kapatıyor. Ne iş? Bugün de benim için yakıyoruz gençler. Yine üzüldük. Seri üzgünüz.
250 abi. Az. 600'lük lazım. <laughs> Görüşürüz. Lazım abi, lazım da yani şimdi Suriyeliler gibi lazım barat mi diyeyim, ne diyeyim. <laughs> 600'lük olmuş 150-200. O da ikinci eli yani, bulursan temizini. <laughs> Alabilirsen. Selamünaleyküm reis. Afiyet olsun, sigaranın üstüne içersin. <laughs> Eyvallah. Nasılsın abim? Afiyet olsun. <laughs> Görüşürüz abim. İnsanların yüzünde biraz tebessüm olmak güzel bir şey ya. En azından bir gülümseme. <laughs> Küçük şeylerle de mutlu olabiliyor bizim insanımız. Neden yani, neden? Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? <laughs> Böyle küçük şeylerle mutlu olalım ya, ne gerek var? Gençler hala videoyu beğenip like atmadıysanız, yani buton orada. Bir like atıp bir kanala abone olursanız sevinirim. Merhaba abi. Nasılsın?
Sağ olun, hayırdır?
Afiyet olsun. Öyle abi, tatlanalım.
Çok sağ olun.
Bir tane daha vereyim ablama. Şöyle vereyim abi. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Biraz insanlarla muhabbet edeyim dedim. Bir de çikolata vereyim, tatlı konuşalım. Eyvallah abi.
Kolay gelsin. Aman dikkat et.
Sağ ol abim.
Motor tehlikeli.
Ya öyle de keyifli abi.
Keyifli ama.
<laughs> Keyfi var. Dikkat edin abim. Eyvallah. Merhaba reis. Nasıl gidiyor? <laughs> Eyvallah. Afiyet olsun. <laughs> Bir tane daha vereyim, dur arkadaş da varmış. Ağzınız tatlansın baba. <laughs> Kayıttayız şu an.
Kayıt var mı şu an?
<laughs> Bir şey söylemek istiyorsan söyleyebilirsin.
Herkese selamlar.
<laughs> Aleykümselam. BİRDOZ.
Aa, tamamdır.
Bir dost.
İzlemiştim seni.
Eyvallah. <laughs> Görüşürüz. Abim <laughs> izleyenlerimizden çıktı. <laughs> Çok pozitif insanlardı ya. Yemin ediyorum keşke hep böyle olsalar. Canını yediğim ya. <laughs> Harbi harbi mükemmel insanlardı. Krallar. Afiyet olsun dayı.
Kardeşim nasıl iyi?
<laughs> İyi abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun kardeşim. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah, siyah yakışmış abi.
Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ ol abi, görüşürüz.
Abi mükemmelsin ya. <laughs> Ya pozitif rengi insanları böyle seviyorum dayı ya. Böyle var ya. <laughs> Dayıya bir sarılasım geldi ya. Hani böyle bir samimiyet oldu dayıyla. Tanımıyorum ama <laughs> öyle bir samimi geldi yani. Ay gele, le, gele, hey gele. Sağa sola bakıyorum ama bir ekmek çıkar mı bize diye. Dayı ne atıyorsun öyle sen ya? Gözünü seveyim, Suriye'den egzoz mu şey mi getirdin? Mazot mu getirdin? Ne yaptın? Kara duman atıyor bildiğin. Merhaba reis, sıkıntı yok, kapatma, fark etmez. <laughs> Eyvallah. Reisim. Afiyet olsun. Görüşürüz. <laughs> Baba aynanı kapattın o kadar. Sana bir çikolata vermezse kime vereceğiz? Gördüğü anda kardeşim sağ olsun. Reis ya. Şu araba gelirse şunun yanına yanaşacağım ya. Abim var, ablam var, onlara bir çikolata. Merhaba abim. Afiyet olsun. <laughs>
Buraya sana motorun halinden anlar.
Motorcu musun abi sen de?
Bırakma, zorunluluktan kullanıyorum.
<laughs> Mecburiyetten zaten abi, başka türlü kullanılmaz. <laughs>
Hayatta hiç sevmediğim şey araba kullanmak.
Aynı şekilde trafik. Arabada giderken trafikte falan babam durunca direkt inip yürüyesim geliyor yani, o derece.
Minibüse bile binmek zor geliyor bana.
<laughs> Öyle abi. Görüşürüz, eyvallah. Abim de motorcu, motorcu, motorcunun halinden anlar diyor. <laughs> Abim zorla tutuluyorsan arabada bir işaret ver, alayım seni arkama. <laughs> Merhaba reis.
Merhaba baba.
Nasıl gidiyor?
Şükür ya.
Gözlük yakışmış ha.
He?
Gözlük yakışmış.
Sağ olasın. Sana da kamera yakışmış.
Eyvallah. Afiyet olsun. <laughs>
Sağ olasın. Dikkat et baba. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah, aynı şekilde baba.
Sensin onda biliyorsun değil mi?
He?
Onda kaporta sensin.
Kaportayı sağlam tutmaya çalışıyor işte. <laughs> Var.
Buranın hava yastığı çıkmış ya.
O Avrupa'da var da buraya daha gelmedi. <laughs> Görüşürüz, eyvallah.
Daha buraya o kadar ünlenmedi. Motorcular için onu ben duydum. Avusturya'da mı ne varmış galiba da. Hani biz de işte duyuyoruz sadece, öyle bir şeyimiz yok ama görmüşlüğümüz olmadı. Abimin bahsettiği şey motorcular için hava yastığı. Yani kaza anında arabalarda hava yastığı açılıyor ya. Biz de üzerimize bir tulum gibi, ceket gibi bir şey giyiyoruz işte. Kaza anında, darbe anında açılıyor direkt, korumaya alıyor seni komple. Ama şöyle bir durum var yani şimdi ne kadar etkili, nereye kadar şey yani şimdi en ufak bir sarsılmada ya da ne bileyim bir devrilme düşmede, ufak bir düşmelerde falan patlarsa <laughs> sıkıntı yani. Bir de onunla uğraş. Düşünsene olduğun yerde devriliyorsun, hop komple hava yastığı bir patlıyor, her tarafın şişmiş falan. Bayağı sıkıntılı yani. <laughs> Merhaba reis, kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şey, al baba al. Çikolata.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Şeker tüketmiyorum.
<laughs> Az önce gelirken bir yarım saat, bir saat önce buradaydın dedim. Sıkılmışsındır, bir selam vereyim dedim.
Bekliyoruz ya.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür çalışıyoruz. Sen nasılsın?
Vallahi ben de çalışıyorum şu an. <laughs> Devam.
Kaçlık bu?
250.
Maşallah, Allah korusun.
Yeni mi memursun?
Biraz oldu ya.
Ne kadar?
6 ay kadar.
6 ay. Maşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz baba, eyvallah. Evet gençler, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir videoya like atıp şöyle bir kanala abone ol butonuna tıklarsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin.